Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu file tığ işi örgünün yapımını göstereceğim. File bluz sevenler için çok güzel bir model. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Şöyle ipimi alıyorum. Crop bluz sevenler için uzun, hırka, yelek, bütün modeller için bu tekniği kullanabilirsiniz. Benim bununla ilgili bir çalışmam olacak. Crop bluz öreceğim file. Onun yapımını da ileriki zamanlarda göstereceğim. Bunun için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. 20 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biraz zincirimizi bol çekelim. Sıkı çekmeyelim. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, 20 tane zincir çektim. Şunu buradan çekiyorum, odaklamıyor. Üstüne bir tane doluyorum. Bakın. 1, 2, 3. Üçüncünün bu arkasındaki ilmeği alıyorum. Bakın şu. Evet. Bakın şuradaki arkasındaki ilmekleri alacağız. İki seferde çıkıyorum. 1, 2. Bakın şu kısımlar. Şu kısımlar. Yine üstüne doluyorum bir tane. Yine arkasındaki kısmı alıyorum. İki seferde çıkıyorum. Şimdi normal şu zincir yerine şu şekilde batmamızın sebebi, eğer bu şekilde batarsak alt kısmı çok çekecektir, böyle gergin olur. Hoş durmaz. Onun için bu arka kısımları alıyoruz. Daha ferah dursun diye.
Ben size örneği göstermek için 20 zincirle başladım. Siz yapacağınız bluzu kendi ölçünüze göre zincir sayısını artırarak örebilirsiniz. Eğer bu alttaki zinciri çok sıkı çekerseniz buradaki ilmeği almanız zor olur arkadaşlar. Onun için alttaki zinciri biraz bol çekelim. Şöyle tırnağımızla da yardım alarak bakın şu şekilde çekebilirsiniz. Evet, sona geldim. Sondaki zincirimi de örüyorum. Evet, şuradaki ipimi, fazlalık ipi ipimle tığımın arasına alıp örüyorum. 1, 2, 2 seferde çıktım. Evet, tabanımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Taban kısmını. Şimdi 6 tane zincir çekiyoruz. Arkaya dönüyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığ numaram 2,5 numara. Siz ipinizin kalınlığına göre, üzerindeki numaraya göre örebilirsiniz. Şimdi 3 tane tığımıza doluyoruz. Bakın birinciyi doladım. 2, 3. 3 tane doladım. Bakın dibine batmıyorum. Yanındakine de batmıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şimdi 4 seferde çıkacağız. Bakın 1, 2, 3, 4. Bir zincir çekiyorum. Yine 3 tane doluyorum. 1, 2, 3. Bir tane boşluk bırakıp ikincisine batıyorum.
Bir zincir çekiyorum. 3 tane doluyorum. Bir boşluk bırakıp ikincisine. Burayı da bu şekilde bitiriyoruz bu sırayı. Daha kalın, daha kalın iplerle, daha kalın tığlarla da örebilirsiniz. Salaş model seviyorsanız eğer, tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben merserize bir iple öreceğim. İnce bir iple crop bluz öreceğim bu modeli. Şu an yapım aşamasındayım. Bittiği zaman yine burada paylaşacağım sizlerle. Evet, sona geldim. Sonuncuyu da yine bakın zincire batıyorum. 1 2 3 4. 4 seferde çıkıyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı da bitirmiş olduk. Evet. Şimdi 4 tane zincir çekelim. 1 2 3 4. Geriye dönüyorum. Şimdi bir tane doluyorum. Şimdi şu alttaki kısmı yapacağız. Trabzan yapacağız. Bir sıra trabzan yapacağız. Bir sırada bu file kısmını yapacağız. İki seferde çıkıyorum. 1 2. Üstüne alıyorum. Şimdi trabzanın tepesine batıyorum. Üstüne alıyorum. Araya batıyorum. Üstüne alıyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum. Bir araya bir trabzanın tepesine, bir araya bir trabzanın tepesine. Şimdi dolduruyoruz. Bu sırayı da bu şekilde bitiriyoruz. Evet, şimdi şu kısmı göstereyim. Araya batıyoruz. Üstüne alıyorum. Hemen buradaki zincire batıyorum.
Yine iki seferde çıkıyorum. Bu sıramız da bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Geriye döndüm. 3 tane doluyorum. 1, 2, 3. Bakın bu başlarda buna dikkat edelim. Direkt buraya batmayacağız. Bakın bu dibi. Dibine batmıyoruz. Yanındakine de batmıyoruz. Yanındakine batıyoruz. Diğer türlü batarsanız artırma yapmış olursunuz. Bu şekilde. Aralarda bir tane zincir çekmeyi de unutmayın. Son kısmını da göstereyim tekrar. Bakın bir tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum yine. 3 tane doluyorum. Bakın. Bu birinci boşluğumuz oluyor. Buradaki zincire batacağız. Yani buradakinin tepesine batmış oluyoruz zincir yaptığımızı. 1, 2, 3, 4 bu şekilde. Arada bir tane boşluğumuz olmuş oldu. Yine 4 zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum, üstüne alıyorum. İlk gelen boşluğuma batıyorum. Üstüne alıyorum, trabzanın tepesine batıyorum. Üstüne alıyorum, boşluğa batıyorum. Üstüne alıyorum, trabzanın tepesine batıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Eminim çok güzel bluzlar öreceksinizdir. Eğer ören arkadaşlarım olursa Instagram adresim Boncuk Diket sayfamı da etiketlerseniz sevinirim. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Küçük bir emoji de olsa gönderirseniz sevinirim. Ne kadar çok kişiye ulaşırsa bu video benim için o kadar önemli arkadaşlar. Vakit ayırıp beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum.